Barış Şimşek ekranlarımızda ve ilk düdük için hazır. Mücadeleye başlayan takım İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Visca'nın pası. Murat Akın hareketlendi ve topla buluştu. Şimdi ceza alanına giriyor. Yerden dışarıya doğru çıkardı. Bangura yerde. Karar penaltı. Maçın hemen başı ve penaltı kararı geliyor. Barış Şimşek tereddütsüz gösterdi penaltı noktasını. İstanbul Büyükşehir Belediyespor için şimdi öne geçme şansı. Edin Visca, Edin Visca ve gol. Dördüncü dakika, durum 1-0. İstanbul Büyükşehir Belediyespor golle başlıyor mücadeleye. Şimdi Manisaspor etkili geliyor ve gol. Manisaspor beraberliği sağlıyor. Durum 1-1 oluyor. Karşılaşmanın 15. dakikası diyebiliriz. Kausic. Bangura aşırıyor. Murat Akın ceza alanında, karar penaltı. Bir penaltı kararı daha. Bu kez 30. dakikadayız. Visca ters köşeye gönderiyor bu kez ve durum 2-1 oluyor. Kausic, Fuchs. Fuchs hareketlendi. Visca, Fuchs mücadelesi. Fuchs almayı başardı. Geriye doğru çıkarıyor. Kausic. Savunmadan sekti. Çok ilginç bir an. Oğuzhan uzaklaştıramadı. Sekiyor top. Gökay ve top ağlarda gol. 2-2. Yedekler kulübesine ve arkadaşlarına koştu. Gökay İravul. Sol kanatta bir boşluk. Manisaspor yine etkili gidiyor rakibinin üzerine. Rızvan ve korner. Gökay tehlikeli geliyor top. Mikic ve gol! Manisaspor durumu 3-2 yapıyor. Manisaspor'da büyük sevinç ve durum şimdi 3-2. Savunmadan ileri çıktı ve Sırp oyuncu topu ağlara gönderiyor. Mikic'in attığı golle durum şimdi 3-2. Murat Akın bıraktı. Orhan ceza alanında Visca. Bir kez daha Orhan. Orhan orta, tehlikeli iniyor ceza alanına. Gol pozisyonu, vuruş ve asfaltta top dışarıda. Orhan içeriye doğru bırakılan top. Bangura dönen top ve gol! İstanbul Büyükşehir Belediyespor beraberliği yakalamanın sevincini yaşıyor. Daha genç bir Manisaspor izledik bugün. Ömercan kullandı köşe vuruşunu. Savunma, dönen top, Dokka vuruyor. Kafa ve gol! 4-3 oluyor durum. İstanbul Büyükşehir Belediyespor bu kez öne geçmenin sevincini yaşıyor. Orhan Taşdelen.
Çok ilginç bir maç izledik ve izliyoruz. Orta geliyor ceza alanına Fuchs'tan. Sekti top ve asfaltta top dışarıda, korner. Rızvan ve Barış Şimşek 90 dakikayı bitiriyor. Güzel, zevkli, çekişmeli bir maç izledik ve 4-3'lük skorla kazanan ev sahibi İstanbul Büyükşehir Belediyespor oluyor.